Evet sevgili dostlar, bugün Erzurum Pasinler Tımar Köyü'nde Cehennem Deresi dediğimiz derenin o güzel e, çeşmesinin başındaki kamp günümüzün ikinci günü. Sabah güzel bir günle uyandık. Her şey yolunda. Tabiat çok güzel, pırıl pırıl ve kardeşlerim şimdi yanımda bulunan Nurullah Kutman Bey. Günaydın Nurullah Bey.
Günaydın, günaydın.
Gününüz, geceniz nasıl geçti efendim?
Çok iyiydi ya. Allah dostların varlığını eksik etmesin.
Amin.
Allah her günümüzü güzel eylesin.
Şu an,
Dostlara da selam olsun.
şu anda hamaratımız sevgili Talip Karagül'le bu e, biraz çalışmakla meşgul.
Günaydın herkese.
Şöyle çadırımızın içine baktıktan sonra biraz Talip Bey Ayı Bey'den korkuyor. Dolayısıyla o biraz daha silaha yakın duruyor. Ben, ben ve Nurullah Kutman ise e, müzik adamı, gönül adamı. Biz de bağlamaya yakın duruyoruz tabii ki. Ondan sonra he, hepimiz Hakk'a yakınız.
Hepimiz Hakk'a yakınız.
Şöyle çadırımızı da uzaktan kamp alanımızı gösterelim. Ee, Göktürk bayrağımız gözüksün. Tabii ki Atatürk'ümüz de gözüksün şöyle. Ee, o bizim olmazsa olmazımız. Ee, işte böyle. Bir de tabiatı gösterelim şöyle. Şu açık alan gözüken yer şöyle, şu açık alan gözüken yer bir birkaç yıl önce yandı. Maalesef oranın ağaç popülasyonu şu anda devam etmiyor. İnşallah o fotosentez yapar da oralarda tekrar ağaçlanır diye ümit ediyoruz. Bu da derenin diğer tarafı. Suyu da göstereceğim. Derenin bu tarafından, şu an gördüğünüz taraftan gelen su Yayla köyünden gelen taraf. Bu tarafta Yeniköy'den gelen dereyi de bir, bir kez daha göstereyim. Suyumuzun akışını. Kısmetimizde alabalık ve mantar da olacak mı? Bugün bakacağız. Dün biraz yerleşmeyle ilgili uğraştık. Bu da, bu da deremizin şarıl şarıl akışı.